Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Haydar'ın Hayatı ikiyi çekiyorum. Ee, geçen izlediğiniz gibi Haydar böyle bir tane topaç alıyordu şunu. Ondan sonra duasını edip namazını kılıp orada video bitiyordu. Onun devamını çektim. Görmüş olduğunuz gibi Haydar'ın iki yüz kırk altı bin T L'si var. Nereden buldu? Milli Piyango'dan buldu. Ondan sonra şimdi Haydar parasını güzel bir yere yatırmak için kendisine bir şey alacak. Ama o sürpriz. İsterseniz videomuza geçelim. Bugün şehre geldim de. Şimdi gideyim. Elimde çok temiz bir para var. Dur bir dakika araba. Şöyle ısıtalım arabayı. Heh, tamam. Bugün elimde bir tane otel buldum. Satılık ilanı olan. iki yüz bin liraya uygun bir makul bir fiyata satıyorlarmış. Ben de gideceğim, oteli alacağım. Şuradan dönüyormuş. iki yüz bin T L bence iyi. Tam sinyalimizi verip dönelim. Bundan sonrası dümdüz kendi geliyor. İyi ya, ustanın verdiği Tofaş da iyi. Ben çok sevdim, bir de modifiye falan ettik var ya, üf. Ama şuradan dönecektik. Dönüşleri kaçırmayalım. Aman vurmadık. Vurmayalım da. Ucundaydı. Aynen, şimdi gidebiliriz. Adana'ya gel gidek, gel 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 gidek. Bundan gel içi. Bundan gel içi. iki yüz bin T L nereden geldiğini Milli Piyango'dan kazandım. Güzel para. Aynı yola çıkıyormuş lan, niye ben mal gibi oradan gittim ki ya? Neyse, yukarıdaki navigasyonu takip edeceğim. Adan oğlum, burada drift atar mıyız? Atamadık. Neyse boş ver. Adana'ya gel gidelim inşallah. Gidecek. Böyle de bayağı bir uzun yol sürüyor. Navigasyondan bakayım. Acık kaldı, acık. Bura otel değil de, aynen bura otel değil. Bura tamirhane. Gel gidelim. Araba bayağı basıyor.
Bayağı bir yolumuz var ya. Araba iki yüz bin kilometre var ya. Araba bir gün yüz bin, yüz bin kilo, yüz bin kilometreyi görecek. Ana. Gidiyoruz bakalım. Anam ne oldu lan? Gözümde flash patladı. Ne oluyor lan? Oha, ışık hızına ulaştık Tofaş'la. Tofaş'la iki yüz gidiyorum. Aslı aynen öyle. Bizde besim var, aynen öyle. Oğlum. Oyun oldu gitti ya kaldı. Oyun gitti lan, harbi navigasyon bok gibi gözüküyor. Wow. Navigasyon iyi misin? Navigasyon. Bacım bir ses ver bacım. Bir ses ver lan. Ha iki yüz, iki yüzü görüyoruz. Gördük. Hadi lan, telefon şarj eder gibi niye? Ha gördük. Beşinci viteste iki yüzde gidiyoruz. Odanın dırrrr diye ses geliyor. Okulda bir de Sikçin kitabı okumuştum. Bir de akıllı tatlıdan Sikçin açmıştık. Yavaş. Bura mı lan otel? Bura mı? Bura mısın? Otel misin sen? Otel misin? Lan benzin bitiyor. Otel misin lan, bana bir ses ver. Otel nerede peki? Herhalde bura bura. Aynen buradan döneceğiz. Buraydı bura. Ben mi ters şeride gittim yoksa öyle mi geliyor? Bir dakika. Buradan dönüş yok mu ya? Bir dakika dönüp geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Benzin de yavaş yavaş bitiyor. Gittiğimiz ilk yerde benzini fullleyelim. Adamlar gel gidek, yangınından gelecek. Sürüşe verdim ben bu işi. Tofaş otomatik sürüş. Wow. Yavaş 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 gir oğlum viraja. Kaç giriyorsun? Anam önüme tır çıktı. Lan arabanın sigortasını da yapmadım. Şimdi önüme tır çıktı desem sigortacılar inanmaz. Çünkü park halindeki bir arabaya çarpıyorum. <clears throat> Neresi satılıktı lan buranın? Tam oteli buldum ya. Adam nereye yaptırmış oğlum oteli? Döveceğim ha.
Bak gideceğim bir de oradan döneceğim. Hasbinallah. Heh, şuradan dönüyormuş. Oh, sağ olun, sağ olun, var olun. Bir de buradan süreyim. Adana'ya gel gidelim, şalgamından gel içek. Lan ben oteli bulamayacağım mı? Bir dakika arkadaşlar, oteli bulup geliyorum. Bulup bulup. Arkadaşlar oteli daha bulmadık ama yüz bin kilometre yapmamıza dakikalar kaldı. Kilometreler. on kilometre kaldı. Hadi. Hadi. Otel alacağım lan. Haydar'ı Haydar'ı otel alacağız bugün. Böyle bir söz vermişim. Bilmiyorum. Aa lan otele geldik. Aa oyun para. Aa bulduk sonunda. Evet arkadaşlar. Otelimizi alacağız şimdi. Şöyle arabayı münasip bir yere çekelim. Ha burası iyi. Tofaşçılarım. Otel. Burası işte gişe. Buradan giriyoruz, odalarınızı falan seçiyorsunuz. Odalarımızın içini de gösterelim. Daha almadım. iki yüz bin T L daha vermedim. Bakın bak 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 bak, bu benim yatak odam. Burada kalem var. Bardak. Şezlong. Ne şezlong ya? Burada banyo var. Klozet var. Teyp çalar var. Ütü yaparken iyi oluyor. Burada da ellerimizi yıkıyoruz. Şampuan, banyo falan ve burada da nenemin ayakkabısı var. Aynen, nenemin ayakkabısı. Burada da dedemin ilk bindiği, e, dedemin ilk arabası var. Şurada da dedemle nenemin evlendiği yer var. Şu beyaz şey de nenem. Değil mi? Bir çubuk. Neyse boş verin. Gidelim alalım. Karşısında da tamirci var. Orayı da alırız. Bismillah aldık. Kaç T L? Çok para ver. Çok para. Aynen lan, bayağı hızlı para veriyor. Ben buraya zaten ayda yılda bir gelirim. Yerini unutmayalım. Şöyle bir tane üçgen var. Bermuda şeytan üçgeni. Onun hemen karşısında. Tamam. Otelim iyiymiş lan. Biletler bin T L beyler. Zengin olan gelsin. Neyse ben de Tofaş'a gideyim. Heh, evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like, like atıp şunun yukarı tepemde çıkandan atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.